Şunu açalım. Zeynep! Kızım oradan bir çakma kat. Zannediyorum yetmiş altmış yetmiş. Şunu açaksana. Şunu açaksana.

Dev, dezavantajlı alanlar kalkındırma projesi uygula, uygulandığını biliyorduk. Zaten ilçe tarım müdürlüğüne genç çiftçi eğitimi olacak diye duyurular yaptı. Böylece haberdar oldum ve başvuru yaptım. Sonra kabul edildiğini öğrendim. Eğitime katıldım. İl tarım müdürlüğüne çalışan ziraat mühendisleri eğitim verdi. Ben arıcılık yapmak istediğim için bu konuda başvuru yaptım ve arıcılık konusunda eğitim aldım. Fakat sadece arıcılık eğitimi verilmedi bize. Aynı zamanda satış, pazarlama, finans gibi konularda eğitim verildi. Sonra sunum yapma konusunda eğitim aldık. Proje fikirlerimizi sunduk. Sorular sorduk, tartıştık. yavaş yavaş. Yavaş yavaş tamdır. Benim milletimden bir. Benim Eğitimlerimizi tamamladıktan sonra İl Tarım Müdürlüğü hibe başvurusu yaptım. Biz de kendi proje fikirlerimizi, sunumları yaptık. Proje başvuruları yaptık. Sonra bu başvurular değerlendi. Benim projem ve kabul edildi. Sonra sözleşme imzaladık. Arıcı işletme gerekli alet ekimman saldık. Kova, arıcılık malzemesi, maske, körük, eldiven gibi malzemeler. Arıcı barakası, güneş panel sistemi, bal süzme makinesi aldık. Biz Aynı olarak arı ana arıları aldık bir de KDV'lerini ödedik. şu anda aramıza bakıyorum. Üçüncü sağımızı yaptık. İyi şu anda bu Projeden çok memnunum. Bu proje sayesinde köyümdeki kadınlara, gençlere ve örnek oldum. Şimdi diğer kadınları cesaretlendi. Onlar da benim gibi bir şeyler yapmak istiyorlar. Bence gençler tarım, tarımla ilgili çalışabilirler. Arazileri varsa bir şeyler yetiştirebilirler. Böylece daha çok kazanırlar. Dünyada artık tarım, gıda çok önemli. Ben de Tarım ve Orman Bakanlığı'na teşekkür ediyorum. Eşim proje yaparken bana çok yardımcı oldu. Halen de olmaya devam ediyor. Hem de başından beri kendisi beni destekliyor. Bu yüzden eşime de çok teşekkür ediyorum.